Bugün İngiltere'de öğrenim görme ve öğrenci vizeleri hakkında bilgi vereceğiz. Ayrıca İngiltere'ye öğrenci olarak gelip de sonradan Ankara Anlaşması'na başvurmak isteyenler hakkında da bilgi vereceğiz. Akademisyen Doktor Pınar Çimen Hanım ile birlikteyim.
Merhabalar Ahmet Bey. Ee, öncelikle bu konu üzerine bize konuşma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizim öğrencilerimizden de İngiltere'ye öğrenci olarak gelip Ankara Anlaşması'na başvurmak isteyenler bize çeşitli sorular yöneltiyorlar. Bu soruları sizin gibi bir uzmanla tekrar masaya yatırmak, onların, e, onların sorularına cevap vermek açıkçası bizim için çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikli olarak şunu sormak istiyorum size. İngiltere'ye öğrenci olarak gelmek isteyen öğrencilerimizin kısa dönem öğrenci vizelerinde nelere dikkat etmeleri gerekiyor daha sağlıklı ve e, olumlu bir vize sonucu alabilmemiz için?
Şimdi kısa dönem öğrenci vizeleri genelde dil öğrenimi, İngilizce öğrenim için oluyor. Bunu aslında iki gruba ayırmak gerekiyor. Birincisi altı aya kadar olan, bir de altı ayla on bir ay arası olanlar. Şimdi ilk altı aya kadar olanlar şu anda turist vizesi kapsamında, yani standart visitor kapsamında başvuru yapabiliyorlar. altı ayla on bir ay arasında olanlar da short term student visa dediğimiz kısa dönem öğrenci vizesiyle başvuru yapıyorlar. Bu yıl yirmi iki Ekim'de bu Statement of Changes in Immigration Rules diye vize kanunları değişti İngiltere'de. Bu arada öğrenci vizeleri de etkilendi.
Hı hı.
Yani bu size verdiğim bilgiler hani güncel bilgiler oluyor. Örneğin böyle kısa dönem İngiltere'ye gelmesi için birinin hani hep bir öğrenci vizesi alması gerekiyordu. Ama şu anda standart visitor kapsamında eğer altı aydan daha azsa bunun için turist vizesi kapsamında da gelebiliyor. Tabii bunu yapması için yani asıl amaç öğrencilikse, diyelim ki bir aylık, iki aylık, üç aylık öğrencilik yapmak istiyorsa bunun için o turist vizesine başvururken amacını belirtmesi gerekiyor.
Evet.
Zaten İngiltere'deki dil okulundan da yazı alması gerekiyor. Biz kabul ettik, bu okulumuza gelecek, okuyacak diye. Yoksa sadece turist vizesi gelip de ben iki ay dil okuluna gideyim olmuyor. Yani o durumda ise bir bir aya kadar müsaade ediliyor.
Evet.
Mesela normal turist olarak gelmiş İngiltere'ye, gezmeye gelmiş, birini ziyarete gelmiş ama bu arada biraz da dil öğreneyim diyebilir ama bu hiçbir zaman bir ayı aşmamalı. Çünkü asıl amaç eğer dil öğrenmekse vizeye başvururken dil öğreneceğim diye onu belirtmesi gerekiyor. Yoksa hani burada iki ay, üç ay öyle yapamaz.
Evet.
Diğer bir şey, bu altı ayla on bir ay arasında olacaksa onu mutlaka o short term student visitor dediğimiz o vizeye başvurması gerekiyor. Tabii ki her vize gibi hepsinin şartları var. O şartları yerine getirmesi gerekiyor. Yani okulun kabul olması, okul parası, konaklama parası, seyahat parası hepsinin kendisinde olması gerekiyor.
Evet.
Diğer bir şey, küçük çocuklar olabilir. Siz yaz okullarından bahsettiniz. Mesela onlara biz child student diyoruz. Küçük çocuklar, onlar bile dört ile on yedi yaş arası olabiliyor. Onlar için yine başvuru yapılabilir. Yani child student olarak artık ne kadar kalacaklarsa, çünkü asıl amaç olduğu için mecburen Yani bir altı aydan az olacak onlarınki mutlaka. Bu standart visitor bölümünde belki olacak ama yine de asıl amacın o olduğunu belirtmek gerekiyor. O şekilde başvuru yapılabilir. Hani vizelerini alıp geldiği zaman, tabii okul bittiği zaman e, geri dönmeleri gerekiyor. Bir de şunu belirteyim. Genelde bu vize verildiği zaman mesela altı aya kadar olanlar zaten altı aylık veriliyor ama böyle on bir aylık falan böyle ekstradan böyle fazladan bir zaman veriliyor. Böyle normalde bir ay falan fazladan zaman veriliyor. Bazen iki ay süreye göre. Üniversite öğrencilerine biraz daha farklı, biraz daha uzun oluyor. İşte o süre içinde de hani Türkiye'ye geri dönüş yapmaları gerekiyor. Şimdi bu saydığımız bu e, standart visitor ya da short term student vize veya child student vize, hani burada hani geldim vizemi uzatayım diye düşünürse bu mümkün değil. Yani Türkiye'ye geri dönmesi gerekiyor.
Çok teşekkürler bu bilgiler için Ahmet Bey. Ee, bu sizinle bizim ilk videomuz. Ee, umarım bundan sonra hem bizim öğrencilerimizi hem sizin izleyicilerinizi bilgilendirici daha detaylı videolar çekmeyi planlıyoruz sizinle. Umarım bunu gerçekleştirme fırsatımız olur. Dediğiniz gibi en önemli konu İngiltere'de vize başvurusunda bulunurken amacımızın doğru ve net bir şekilde anlatılması ve sizler bu konuda uzmansınız. Bizler de destekleyici belgelerle gerek öğrencilerimizin gerek sizin izleyicilerinizin doğru vize alması için koşulları takip ediyoruz diyebilirim. Kısa dönem vize olsun, öğrenci vizelerimiz olsun ya da e, child student dediğimiz beş on yedi yaş arası yaz okulları için öğrenci vizeleri olsun. Bunları daha detaylı daha detaylı bilgilerle videoya çekeceğiz inşallah önümüzdeki günlerde. Şimdi ben bir başka konuya değinmek istiyorum sizinle. E, bildiğiniz gibi biz İngiltere merkezli bir eğitim danışmanlığı firmasıyız ve e, her yaş grubuna, her e, eğitim ihtiyaçlarına yönelik eğitimlerini organize ediyoruz. Bunlardan birisi de üniversite öğrencileri. Üniversite öğrencilerinin vize başvuru süreçleri çok daha ayrı bir proses. Bunu biliyoruz. Üniversite öğrencileri için, çünkü onların daha uzun dönem olduğu için Tier dört, Tier dört diye e, vize türünü olduğunu biliyorum. Bizler de bu konuda başvurularda bulunuyoruz ve destekliyoruz e, belgelerimizde. Sizden üniversite baş, üniversiteden kabul almış öğrencilerimizin bu kabul mektubuyla birlikte vizeye başvururken yine nelere dikkat etmeli? Çok kısa bir bilgi verebilirseniz çok memnun olurum.
Şimdi üniversite öğrencileri için student vize diyoruz. Şimdi adı da biraz değişti şimdi. Student vize olarak oluyor. Genel olarak hani kurallar bir, yani ok- okulun kabul, okuldan tabii ki kabul almış olacak. Onun dışında bir financial requirements var. Yani okulun parasıyla konaklama parası hepsini yeterli olacak şekilde, genelde böyle bir yıllık bütün masrafları karşılayacak şekilde, bazı durumlarda en az dokuz ay onu karşılayacak şekilde parasının olması gerekiyor. Sonra hani İngilizcesinin yeterli olması gerekiyor. Üniversite düzeyinde olduğu zaman B iki düzeyinde bir İngilizce aranıyor. Eğer bir yüksek öğrenim kurumu ise onda da B bir düzeyinde bir İngilizce aranıyor. Bu şartları sağladığı zaman kendisi tabii vize başvurusunu yapabilir ve vizesini de alabilir. Yani bu arada şunu da belirteyim, hani sponsor olarak annesi, babası, ailesi de sponsor olabilir. Bütün parasının kendi hesabında da olması gerekmiyor.
Evet, e, bu eğitim süreçleri biraz maliyetli süreçler. Dediğiniz gibi bir sponsorluk ihtiyacı doğabiliyor sağlıklı bir, olumlu bir vize alabilmek için. Son zamanlarda e, üniversitede okuyan ve bitirmek üzere olan öğrencilerimden bazı sorular gelmeye başladı. Ben bunu sizinle masaya yatırmak istiyorum. Şu anda çok popüler bir konu olan Ankara Anlaşması. Özellikle üniversitenin son sınıfında olan birkaç öğrencim ısrarla Ankara Anlaşması'na duyduğunu ve Ankara Anlaşması'na başvurmak istediği konusunda e, benimle görüşmeler yapıyor. İngiltere'ye gelmiş, İngiltere'de eğitimini tamamlamak üzere olan öğrencilerimiz Ankara Anlaşması'na başvurabilir mi? Başvurursa nasıl bir prosedür izlemesi gerekiyor? Bize biraz bu konuda bilgi verirseniz ben de onları bu video sayesinde aydınlatmış olurum.
Ankara Anlaşması bu otuz bir Aralık iki bin yirmide bitiyor. Yani çok fazla bir zaman kalmadı. Eğer durumları uygunsa, başvuru yapacaklarsa acele etmeleri gerekiyor. Çünkü evrakların hazırlanması en az iki üç hafta sürüyor. Ama diğer taraftan e, tavsiyem hani e, üniversiteyi eğitimini daha yeni bitirmiş ya da bitirmek üzere olan kişiler, hani onlar başvurabilir. Ama hiçbir zaman da üniversite daha birinci yılda, ikinci yılda eğitimini olan kişilerin tavsiyesini de hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü aynı anda hem full time eğitim hem de full time iş olmaz. Hem öğrenimini de etkileyebilir. Çünkü Ankara Anlaşması'na başvurup da vizeyi alırsa bir yerde e, iki, aynı anda iki vize birden olmuyor. Öğrenci vizesi iptal oluyor. Ankara Anlaşması'na kalıyor. Tabii Ankara Anlaşması'yla yine öğrenimi yapması mümkün ama bu kez e, yeni vizesi Ankara Anlaşması olduğu için onun şartlarını yerine getirmesi gerekiyor. E, yani sürekli olarak bu işi yapması gerekiyor.
Aslında Ankara Anlaşması'nın amacı kişi İngiltere hükümetine şunu taahhüt ediyor diyebilir miyiz? Ben burada bir şirket kuracağım, böyle bir deneyimim var ve bu şirketin sayesinde çalışmalarımı yapıp İngiltere hükümetine de güzel vergiler ödemeyi taahhüt ediyorum gibi bir yorum çıkarabiliriz diye düşünüyorum.
Verginin dışında hepsi doğru. <laughs> Bir tek vergiye bakmıyor.
<laughs>
Baktığı şey hani bu vizenin şartı İngiltere'de kendi işini bağımsız olarak yapmak. Ona bakıyor. Yani asıl baktığı şey o. Yeter ki işini bağımsız olarak yapsın. Yeter ki hem kendi özel yaşam masraflarını karşılasın, iş masraflarını karşılasın. Bu arada hani kâr ederse iyi bir şey. Vergi ona bakmıyor aslında ama vergisi de çıktı. Onu da ödemesi lazım.
İyi olur.
Tabii ki iyi olur.
Aslında tamam, herkes bunu duyuyor, başvurmak istiyor ama Ankara Anlaşması biraz kişiye özel hazırlık gerektiren bir prosedür değil mi? Yani ben başvurmak istiyorum deyip eline evrakları alıp hadi benim için başvur gibi bir prosedür yok. Çünkü o kişinin deneyimlerine, yapmak istediği işe göre özel hazırlık gerektiren bir e, başvuru diye düşünüyorum. Doğru mudur?
Doğrudur Pınar Hanım ama bu arada e, üniversiteyi bitiren kişiler için başka seçenekler de var. Yani sadece Ankara Anlaşması değil.
Öyle mi?
Onlardan da bahsedeyim, sonra da böyle sorunuzu detaylı olarak yanıtlayayım. Çünkü kişilerin de onu bilmesinde yarar var.
Lütfen.
Şimdi üniversiteyi bitiren bir kişi şu anda skilled worker dediğimiz eğer bir firmada çalışmak istiyorsa, yani öyle bir sponsor firma bulup onun şartlarını yerine getirdiği zaman başvuru yapabiliyor.
Teşekkürler.
Kendisinin genel student vize dediğim vizesi olduğu için başvuru İngiltere'den de yapabiliyor. Hani Türkiye'ye gitmesine gerek yok.
Hı hı.
Eğer onu alırsa, hani asıl istediği de İngiltere'de bir firmada çalışmaksa hani süper. O çözüm belki o yol onun için daha iyi olabilir. Ama kendi işini kurmak istiyorsa, hani bir firmada çalışmak istemiyorsa ya da çalışacak bir firma bulamadıysa, bu defa alternatif olarak kendi işini kurmak istiyorsa, şu an için Türkler için Ankara Anlaşması vizesi var ama dediğimiz gibi bu Aralık sonunda bitiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama daha sonra da devam eden diğer vize türleri var. İngiltere'de kendi işini kurmak için böyle startup vize, innovator vize gibi vizeler var. Onlar da var. Yani öğrenimlerine devam edebilirler. Hani üniversiteyi bitirdi, bu kez master yapmak istiyor ya da doktora yapmak istiyor. Aynı vize türünde tekrar yeni bir başvuru yapıp onları da yapabilir.
Evet, doğru.
Başka bir vize türü daha var ama şu anda geçerli değil ama belki ileride olacak. Eskiden vardı. Bu da postgraduate visa diye bir vize vardı eskiden. Bu iki yıllık bu üniversiteyi bitirdiğiniz zaman ya da master yaptığınız zaman İngiltere'de size iki yıl bir vize veriyordu.
Hı hı.
Yani sanki iş arama, bulma, aynı zamanda çalışma vizesi gibi. Bu vize tabii kaldırıldı yıllar önce ama tekrar gelebileceği konusunda son yılda özellikle yani bir beklentimiz vardı hepimizin. Ama bu son Ekim ayında açıklananların içinde yoktu.
Hı hı.
Ya onun için şu an geçerli değil ama diyelim ki belki bir yıl sonra, önümüzdeki yıl ya da ondan sonraki yıl eğer gelirse hani bir seçenek daha doğacak buradaki üniversiteyi bitiren öğrenciler için.
Hı hı.
Aslında çok güzel bir vize. Yani üniversite eğitimini bitirmişsiniz, iki yıllık daha vize başvurusu al- yapıp alıyorsunuz. O arada iş bakabilirsiniz, sponsor firma, bir iş buldunuz, orada çalışabilirsiniz. Ayrıca o skilled worker vizeye geçmeden öyle de çalışabiliyorsunuz da. Onun için ve yani seçenekler var. Şimdi Ankara Anlaşması'na dönersek hani bugün için evet yani Ankara Anlaşması da herkese göre değil. Yani her vizede olduğu gibi Ankara Anlaşması'nda da kriterler var. Özetle şöyle, bu İngiltere'de yapacağı işle ilgili eğitimi ve iş deneyimi gerekiyor. Yani şimdi üniversite öğrencisi olduğu için belki iş deneyimi olmayabilir, belki sadece stajı olabilir ama eğitiminin o yönde olması gerekiyor. Hani diyelim ki İngiltere'de film making, bir film yapmak için o eğitimi aldıysa hani yapacağı işte bir yerde belli. O alanda bir şey olması gerekiyor. Yani eğitim gördüğü alanda. Sonra sermayesi gerekiyor belli bir miktar. Artık işin büyüklüğüne, boyutuna göre değişiyor. Mesela evden çalışılacak küçük bir iş için belki beş altı bin sterlin yetebiliyor sermaye. Ama tabii ki işin boyutuna göre bu artabiliyor. İşte İngilizce zaten sorun değil İngiltere'de e, üniversite okuduğu için o açıdan süper. Bir tek iş potansiyeli kalıyor. Onda potansiyel müşteriler bulması gerekiyor. Bunları yaparsa başvurusunu yaptığı zaman alma şansı yüksek. Zaten hani genel olarak diyeyim İngiltere'de hani böyle kalite elemanlara ihtiyaç var. Özellikle üniversite mezunu insanlara ihtiyaç var. Yani İngiltere'de üniversite Eğitimi görüp ya da master ya da doktorasını yapıp da kendi alanında vize başvurusu yapan, Ankara Anlaşması başvurusu yapıp da red alanı ben daha duymadım. Neredeyse on dört yıldır bu işi yapıyoruz. Yani alma şansları çok yüksek.
Evet. Özellikle Brexit'ten sonra tabii ki e, bizim beyaz yaka dediğimiz, kalifiye eleman dediğimiz e, per, iş e, çalışan sayısının azalacağından ötürü bence e, farklı vize türleri de ortaya çıkacaktır ve İngiltere'de yüksek lisans ya da üniversitesini bitiren öğrencilerin bence yeni vize alma süreçlerinde e, çok da negatif bir durum açıkçası ben de sizin gibi sezmiyorum.
Evet Pınar Hanım, size e, tamamıyla katılıyorum. İngiltere'de üniversitesini bitirmiş, master'ını yapmış kişilerin İngiltere'de bir vizeye başvurdukları zaman hani vizeyi alma şansları e, çok iyi. Yani İngiltere'nin de böyle elemanlara da ihtiyacı var. Onların e, yapmak istedikleri alanda mesela kendi işini kurmak istiyorsa, yani bu Aralık sonuna kadar Ankara Anlaşması'na başvursun. Daha sonra öbür vizeler var, Startup Innovator vize. Ama bir firmada çalışmak istiyorsa hani o skilled worker dediğimiz e, vizeye başvurabilir. Sponsor firması varsa onu da alma şansı yüksek. Bazı vizelerde şey var, yani gidip Türkiye'ye gidip oradan başvuru yapmanız gerekiyor.
Hı hı.
Mesela bu e, üniversite eğitimi alan kişilerin Türkiye'ye gitmesi gerekmiyor. Yani başvuruyu buradan yapabiliyorlar. O öğrencilere o hak tanınmış. O açıdan da e, yani avantajlı.
Onlar için de bence büyük bir kolaylık yani İngiltere'de bulunurken bu vizeye başvurup, bu, bu onlara uygun olan vizeye başvurup e, vizelerini uzatmaları onlar için bir alternatif tabii ki. otuz bir Aralık tarihi son olduğu için Türkiye'den başvuruların çok arttığını duyuyoruz. İngiltere'de başvurular da arttı mı Ahmet Bey? Ne düşünüyorsunuz?
Evet, İngiltere'den başvurular arttı ama Türkiye'den başvurular çok daha fazla arttı. Hatta kişiler mülakata çağrılıyor. Dosya sayısı çok olduğu için Abu Dhabi'ye incelenmeye gidiyor İngiliz konsolosluğuna. Bu konu hakkında da videolar yapmıştık. Oradan da izleyebilirsiniz. Tabii Ankara Anlaşması'nın başvurma nedenleri arasında eğitim ve öğrenim de var. Yani asıl amaç başvuru sahibinin İngiltere'de iş kurması, o işi yapması. Ama onun yanında hem kendisi, ailesi, çocukları için de İngiltere'de eğitim görmesi, öğrenim görmesi var. Bu konuda ve sizin görüşlerinizi alabilir miyiz?
Aslında haklısınız. İngiltere'de eğitimin ücretsiz olması Ankara Anlaşması'na başvuran kişilerin nedenlerinden biri. Çünkü hem ilkokul seviyesinden başlayarak üniversite seviyesine kadar İngiltere'de eğitim hepimizin bildiği gibi ücretsiz. Bir artı değer yaratması da açıkçası üniversite çağındaki çocukları olan e, anne babaların international fee dediğimiz, yani uluslararası ücret dediğimiz ücreti ödemek istemeyip onun yerine home fee dediğimiz, yani İngiltere'de yaşayan kişilerin neredeyse yüzde elli daha indirimli olarak ödeyerek üniversite eğitimlerini çocuklarının tamamlamasını istemeleri.
Bildiğiniz gibi İngiltere'de artık İngiliz çocukları da, yani kendi vatandaşları da üniversite eğitiminden ücretli faydalanıyor. Ama bunun için burs kullanabiliyorlar ya da aile sponsorluğunu ödeyebilir, ödeyebiliyorlar. Ama international fee dediğimiz ücretin yaklaşık yarısı gibi bir rakam ödedikleri için Ankara Anlaşması'na e, başvura, başvurmak için nedenlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Ben bu konuda biraz da bir ücretler konusunda da bilgi vermek istiyorum. Şu anda yine üniversitesine ve bölümüne bağlı olarak değişse de e, home fee dediğimiz üniversite ücreti, yani İngiltere'de yerleşik olan, vizesi olan, e, vatandaş olan e, ya da anne babasının vesilesiyle İngiltere'de okuma hakkı kazanan öğrencilerin ödemekle mükellef olduğu ücret yaklaşık dokuz bin iki yüz elli pound. Bu dediğim gibi yine bölüme ve üniversitesine göre değişebiliyor. Oysa ki Türkiye'den İngiltere'ye üniversite okumaya gitmek isteyen bir öğrencinin e, ödemek zorunda olduğu rakam ise yine bölümüne ve üniversitesine göre on yedi bin iki yüz elli pound'tan otuz beş bin pound'a kadar çıkabiliyor. Yani arada çok büyük bir farklılık var. E bir de buna yaşam giderini ekleyince Türkiye'de bir aile için çok ciddi bir maliyet olduğundan Ankara Anlaşması bu anlamda biraz daha cezbedici olabiliyor başvurmak için diye düşünüyorum.
Verdiğiniz rakamlar yani sadece bir yıl için zaten. Hani bir üniversite eğitiminin üç yıl olduğunu düşünürseniz hani üçe üç ile çarpacaksınız.
Evet.
O zaman rakam, aradaki fark çok daha büyüyor.
O yüzden benim genelde zaten etrafta gördüğüm Ahmet Bey, daha ortaokul, lise seviyesinde çocuklar, çocukları olan aileler bu süre bitmeden, Ankara Anlaşması süresi bitmeden hemen başvurmak üzere daha hızlı davranmaya çalışıyorlar. Çünkü bunun akabinde üniversite eğitimi geldiği için bir an evvel İngiltere'nin eğitim sistemine çocuklarını adapte etmek istiyorlar diye düşünüyorum.
Aslında sadece Ankara Anlaşması da değil. Eğer aile başka bir vizeyle gelirse, yani İngiltere'de yaşarsa, diyelim ki aile skilled worker vizesiyle geldi. Anne ya da babadan biri bir firmada çalışıyor. Çocuğu burada oturduğu için aynı Ankara Anlaşması'ndaki gibi sizin dediğiniz gibi üniversitedeki o ücretlerden yararlanabilecek. Öyle değil mi?
Evet, doğru, haklısınız. Siz bu konularda daha uzmansınız. Turkish Worker Visa, Skilled Worker Visa gibi bu tarz vize sahipleri olanların da biz üniversite başvurularını yaparken okulun e, kayıt departmanına, registration departmanına bildiriyoruz. Anne ve baba burada yaşıyor, şu vizeye sahipler. Dolayısıyla çocuğunun home fee üzerinden kayıt yapılması gerektiğini özellikle vurguluyoruz. Çocukların eğitimi için evet, süreç anne babanın bir şekilde e, doğru bir vize kanalıyla İngiltere'ye adım atmasından ve orada yaşantısını inşa etmesinden geçiyor. Ondan sonraki süreç çocuklar için biraz daha kolay olabiliyor.
Size bir şey daha sorayım Pınar Hanım. Yani bazı hani öğrenciler ilk başta konuşmuştuk. Yazın geliyor, yaz okuluna gelenler oluyor ya da daha çok küçük öğrencilerle ilgili. Tabii yanında annesi ya da babası gelebiliyor. Tabii onların da vizeye başvurması gerekiyor. Öyle değil mi?
Şöyle, birçok okul gerçekten bu konuda özellikle e, Young Learner dediğimiz küçük yaş grubunun e, eğitimi için akredite olmuş okullar. Biz zaten İngiltere'de akredite okulmuş Akredite olmuş okullarla çalışıyoruz. Dolayısıyla küçük bir çocuğun gerek yeme içme ihtiyacı, gerek eğitim ihtiyacı, gerek güvenlik ihtiyacı her konuda kendi prosedürleri mevcut. Özellikle çok küçük yaş grubunda eğer anne baba gelmiyorsa havaalanından yetkililerle çocuğun karşılanıp okula teslim edilmesi ve okul aktivitelerinde yine bir supervisor dediğimiz okulun görevlilerinin kontrolünde eğitimine ve aktivitelere katılması mümkün. Ama bazı veliler çocuklarının yaz okulu sırasında çocuklarıyla birlikte gelip çocuğunu yaz okuluna bırakıp kendileri İngiltere'de İngiliz, İngiliz kültürünü e, tatmak, hissetmek istiyorlar. Bu tarz organizasyonlarımızda da e, çocuğa Child Student vize alırken anne babaya da turist vizesi alıyoruz ve sizin gibi vize uzmanlarından da bu konuda destek alıyoruz.
İzleyicilerimizden bazıları çocukların İngiltere'de öğrenim görmeleri için bizden bilgi istiyorlar. Biz de genelde yurt dışı eğitim danışmanlık firmalarına yönlendiriyoruz. Siz bu konuda uzmansınız. İzleyicilerimize tavsiyeleriniz nelerdir?
Aslında bizim yaptığımız işte sizin yaptığınız iş gibi benzer bir iş Ahmet Bey. Çünkü bir eğitim organizasyonu, özellikle yurt dışında bir eğitim organizasyonu o çocuğun İngilizce seviyesi, istekleri, nasıl bir programda yer almak istediğiyle ilintili. Dolayısıyla biz biraz çocuğa özel ya da kişiye özel, bu yetişkin de olabilir, talepleri doğrultusunda, beklentileri doğrultusunda bir eğitim programı organize ediyoruz. Küçük yaş grubu daha çok eğlenceli programlar tercih ettiği için onlar için daha özel programlarımız var. Yetişkin grupları İngilizcelerini geliştirmek için daha akademik anlamda tercihleri olduğu için o tarz programlar önermekteyiz. Üniversite öğrencileri için apayrı bir yol söz konusu, seçtiği üniversiteye ve bölüme göre. Dolayısıyla kişiye özel, beklentilerine özel bir programlama yapmak en doğrusu. Bir diğer noktada da yine sizinle bağlantılı olarak Ankara Anlaşması ile İngiltere'ye yerleşen kişilerin İngiltere eğitim sistemini bilememesinden dolayı yaşadığı zorluklar var. Bu tarz veliler de bize dönmekte. Bunların da çocuklarının İngiltere'de eğitim hayatlarında yerleşik bir düzene oturmaları için de bizler elimizden gelen her türlü desteği veriyoruz.
Pınar Hanım'dan daha fazla detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun alt bölümündeki linkten ve iletişim bilgilerinden kendisine ulaşabilirler. Teşekkür ederiz.